İsmim Turgut Mollaoğlu. Erzurum firmasıyız. Ee, makine ve arı ürünleri, özellikle tarım ürünleri diyelim grubunda çalışıyoruz. Burada bal ve bakliyat grubuyla e, bir tanıtım yapmaya çalışıyoruz şu an. E, kendi üretimimiz, dışarıdan alıp satmıyoruz. <clears throat> Arıcılığı ve bakliyat üretimi de kendimiz yapıyoruz. Yani marka e, daha önceden yapmış olduğumuz bir e, marka firmasıyla olan sıkıntıdan dolayı kendimiz Türk Patent Enstitüsü'ne kendimiz başvurumuzu yaptık. Şu anda da kendimiz takip ediyoruz. Ama siz destek patent olarak sizle de koruma altına alabiliriz. Taklit vakasıyla tabii ki e, zaman zaman karşılaşıyoruz yani bunu. E, gerek e, müşterilerden duymuş olduğumuz şeyler, gerekse e, bizim haberimiz olmadan markamızın yani e, Türk Patent Enstitüsü'nde vesaire yapmadan e, bizim markamızmış gibi etiket yaptırıp piyasaya süren. Tabii ki bunlar zaman zaman yaşadık. Özellikle Antalya'da bir dönem yaşadık. İstanbul'da bir dönem yaşadık.
Nasıl gelişti?
E, müşteriler ya şöyle bir ürününüzü aldım işte vesaire falan deyince bizim ürünlerdeki etiketlerde kullanmış olduğumuz bazı püf noktalar var. Bize has olan, bizde gizli saklı olan. Onlar olmayınca ha, tamam diyoruz. O şekilde takibe alıyoruz. iki bin on iki MÜSİAD Fuarı'na katılmıştık. Ee, gayet memnun ayrılmıştık. İnşallah bu sefer daha da memnun ayrılmayı düşünüyoruz.